Şimdi şurası vajenin girişi. Şu görmüş olduğunuz yol vajen, yaklaşık 8-10 santimetre boyutunda bir cinsel ilişkiyle kullanılan bölüm burası. Hemen şurada görmüş olduğunuz gibi bu kitle rahim. Rahim dediğimiz bölüm burası. Şurası vajene açılan bölümünü biz rahim ağzı olarak değerlendiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu kadarlık bölümü rahim ağzı. Şuradaki boşluğu görüyor musunuz? Bu boşlukta endometrium dediğimiz rahmin içindeki boşluğun görüntüsü. Burada bir kalınlaşma olur her ay. Daha sonra bu gebelik oluşmaz ise bu kalınlaşma dökülür ve buradan kanamayla dışarıya akar. İşte bu görmüş olduğunuz kanama sizin adet döneminizdir.
Bir şey ekleyelim mi? Çok özür dilerim. Bunun aslında önü de aynı bu parça gibi.
Aynı şekilde kapalı.
Biz ortadan kestik ve açtık bunu. Şurası da hakikaten bebeğin olduğu yer.
Boşluk.
Bu boşluk bebeğin hayatın başladığı yer.
Evet, eğer gebelik olursa, gebelik olacağı zaman burası bunun için hazırlanıyor zaten. Her ay gebelik olunca yerleşsin, gelsin yerleşsin diye hazırlanıyor burası. Eğer gebelik olmazsa da dökülüp gidiyor ve her ay tekrarlıyor. Hemen şurada iki tane, şurada ve şurada görmüş olduğunuz gibi iki tane boru var. Bunlar tüpler, tüpler dediğimiz. Hemen uçlarında da şunu Aytuğ koymuş, o yumurtalık.
Hemen bunu koyduk. Bunu çıkarmak için koyduk.
Evet.
Çünkü bu şöyle duruyor.
O yumurtalık. Bu içinde gördüklerinizde sanırım yumurta, öyle değil mi?
Evet.
Evet. O işte her ay buradan bir yumurtalıktan yumurta salgılanıyor ve aynı zamanda da hormon üretiyor bu yumurtalık. Daha sonra buradaki yumurta geliyor buradan, şurada spermle karşılaşıyor. Gebelik olursa oluyor, olmazsa da siklus devam ediyor. Ben anatomisinden özellikle bahsetmek istiyorum.
Çok özür dilerim. Yine bir ek yapacağım.
Tabii.
Hep yanlış bir şey düşünülüyor. Yumurtalıkla tüp birbirine böyle bağlı ve yumurtalık tüpün içinde değil. Bu birbirinden ayrı. Dolayısıyla aslında gerçekten mucizevi bir olay. Bu yumurtalıktan her ay atılan bir yumurtayı, bu tüpün ucundaki şu gördüğünüz küçük küçük salkımlar, bu saçaklar, onlar o yumurtayı böyle yakalayıp içine çekiyor ve bunun içinde döllenme oluyor. Eğer bu olmazsa gebelik olmuyor. Bu tüpün basitçe tüp şöyle kıvrıldığını düşünün. Yumurtalık burada kaldı ya da böyle oldu ve gebelik oluşamıyor artık. Çünkü bu yumurtayı bu tutamıyor. Bu kadar basit bir şeyde bile hayat başlayamıyor. Onun için müthiş bir mekanizma var burada.
Hemen şunu da sorayım mı? Bu yumurta sayısı bir kadın doğduğu zaman belirlenmiş sayı mıdır ve her regl döneminde birer birer eksilir mi?
Evet.
Evet, yani 400 bin civarında ilk adet başladığında yumurta vardır.
Adette.
Daha sonra senelerle birlikte bu yumurta sayısı azalır ve bilinen bilgi 37 yaş civarında bu 25 bine düşer. Dolayısıyla siz aradaki azalmayı değerlendirin. Ondan sonra yaş ilerledikçe de devamlı yumurtalar harcanmaktadır. Aytuğ ona
Her ay yaklaşık 500 yumurta aslında kaybediliyor. Yani onlardan bir tanesi olgunlaşıyor ve döllenmeye müsait hale geliyor ama 500 yumurta kayboluyor. Bize hep sorulan soru, tüp bebekte diyorlar ki bizim bu ay 20 yumurtamızı aldınız, azaldı mı? Hayır, zaten siz o ay o 500 yumurtayı atacaktınız.
harcayacak.
İçinden 20 tanesini biz olgunlaştırdık atılacak olanlardan. Ama hakikaten Mete Bey'in dediği gibi İlk adette 400 bin olan yumurta sayısı çok hızlı azalıyor. Her ay 500 tane yaklaşık gidiyor ve 45-46 yaşlarına geldiğinde genellikle de sona eriyor. İçinde neler var ona bakalım.
Şimdi bu şahane bir organizma aslında. Dolayısıyla ve çok da iyi bir organizma olduğu için çok fazla sorun çıkartabilecek bir yapı. Bu görmüş olduğunuz kapalı bölüm, içinde şurada görmüş olduğunuz gibi bazı renklendirmeler yapmışız. Şurası kas dokusu, düz kas dokusu bu. Dolayısıyla bu kas dokusundan bir takım tümörler ortaya çıkabilir. İyi huylu veya kötü huylu. Görmüş olduklarınız miyom dediğimiz, onları tanımlamak için kullanmış olduğumuz yapılar. Yani bu düz kastan kaynaklanan tümöral kitleler. Şurası rahim ağzı. Rahim ağzı dışarı açık olduğu için her türlü dıştan gelen etkiye maruz kalabilecek durumda. Dolayısıyla orada da çok fazla sorun çıkma ihtimali var. Yumurtalık da inanılmaz bir organizma yine, bir organ ve bütün adet gördüğünüz süre içinde menopoza kadar sizin bütün yumurta ve hormon şeyinizi, ihtiyacınızı karşılıyor. Orada da tabii ki bu süre içinde, çalıştığı süre içinde çok ciddi sizin hayatınızı tehlikeye atabilecek bir takım oluşumlar biraz sonra konuşacağız, ortaya çıkabiliyor.
Evet, özellikle kistler buradan çıkabiliyor. Bir de rahimin iç yüzünde şurada gördüğünüz gibi şu yeşil olan gibi iç yüzünde sanki elimizde çıkan sihirler gibi bir şeyler çıkıyor. Bunlar da bu iç zarı, Mete Bey'in anlattığı bu iç zar, her ay dökülen zarın içinden çıkan polip dediğimiz çok büyük ihtimalle iyi huylu olup ama bazen kanamalara yol açan, bazen ilişki sonrası ufak tefek böyle lekelenmelere yol açan, bir de çocuk olmasını engelleyebilen, sanki rahim içi araç konmuş gibi buraya, bir spiral konmuş gibi içeride büyüdüğü zaman engelleyen şeyler, onları da basitçe yok ediyoruz.
Rahim içinde kendiliğinden oluşan ve zararsız olup sonra kendiliğinden giden bir üretim var mı?
Şimdi şuradaki tabakayı bir düşünün. Bu tabaka her ay kalınlaşıyor ve dökülüyor. Kendiliğinden kaybolan tek bu var. Onun dışında Aytuğ'un söylediği gibi polip oluşması, burada polip oluşabilir. Şu görmüş olduğunuz miyom ve bu kas dokusundan içeriye doğru gelişebilir. İçeriye doğru geliştiği zaman kanama şikayetleri yapabilir. Gebeliği etkileyebilecek bir takım durumlara yol açabilir. Aynı zamanda şu miyom dışarıya doğru da büyüyebilir. Bu bazen 15-20 santim boyuta ulaşabilir. O zaman da etrafında ne var bu dokuların? Bağırsaklar var. Ön tarafta idrar kesesi var. Dolayısıyla onlara bası yapabilir. Onlara bası yaptığı için bir takım gaz şikayetleri, sık idrara çıkma şikayetleri yapabilir.